Şu an ekranımız bu şekilde. Şu an 500 yanıp sönüyor. Yani şu an 500 grama göre ayarlı demek bu makine. 500 iri fıstık için, 130, 250, 300, 350, 400 toz ve normal boyda fıstık için. Makine çalıştırırken zaten ekran önünüze direkt açık geliyor. Sistemi çalıştır butonuna koyuyorsun. Murat, tepsi koy. Tepsiyi verdiğiniz zaman o şu an 500 ayarlı olduğu için bu otomatik hızlı ilerliyor. Böyle çalışacak. Şu an biz içini boşalttık. <coughs> Duracak. Buradan eğer değiştirmek istersen ayarı durduruyorsun. 400 gram basarsan şu an 400 grama geçti. Çalıştır bastığın zaman bırak. Şimdi 400 gramda makine ayarlı. Parametre ayarları burada. Mesela 410-420 gelirse eğer ki fıstığın çeşidine göre bazen gramajla oynamayabiliyor. Artı ve eksiden düşürebilirsiniz. Şimdi burada tek tek yazar ve seri yazar. Buna bastığın zaman seri moda geçer. Seri mod şu anlama geliyor. Peşi peşine 3 tane, 4 tane, 5 tane, 10 tane, 100 tane tepsiyi peşi peşine verebilirsin. Mesela şu an iki tepsi verelim. Arada dur kalk hiç yapmaz. Bak, dökmeye başlar. İkinci tepside de devam ederek devam eder. Hiç arada dur kalk yapmaz. Dur kalk aradan kalkar. Bu seri demek. Biz normalde bunu tek tek olarak ayarlıyoruz. Tek tek de tek olarak atıyor. Kazanı boşaltmak için de bu butonu, malzemeyi durdur motoru var. Buna bastığımız zaman bunu kilitler, bant hareket etmez. İçinde kalan ürünü olduğu gibi aşağıya boşaltır. Aşağıya bir tepsi yardımıyla alırsınız. Az önce videosunu göndermiştim zaten. Şu an tamamen istediğiniz ölçülerde ayarlı.